Eğer çalışıyormuş gibi yaparsan o verimsiz çalışmaktır. Gir odana ders çalış, değil mi? Program öyle yazıyor. Akşam saat 8'de odaya girilecek, 10'a kadar çalışılacak. Kimse senin odanın kapısını açıp içeri girmeyecek. İşte orada kendi başınasın. Sen orada çalışıyormuş gibi yaparsan kimi kandırırsın? Anneni değil, çünkü annen karışmayacak sana. Babanı da değil. Geriye bir sen kalıyorsun. Verimli çalışmak, o işe odaklanmak, kendini o işe vermek ve aynı bir futbol maçında takımın gol atması gibidir. Sahada takım çok iyi top çeviriyor. Erkek öğrenciler bunu daha iyi anlayacaklar. Kızlar da biliyorlar artık, herkes biliyor futbolu. Çok güzel top çeviriyor. Hep ayaktan ayağa, ayaktan topu hiç rakibe vermiyorlar. Gol var mı? Gol? Yok. Gol yoksa verimsizlik var. Çünkü maçın amacı gol. Yani verim orada. Senin verimliliğin nerede? Öğrenme. Verimlilik sınavda soru çözmek değil. O sonuç. Çalışmanın verimi öğrenme. Öğrendin mi? Soru bu. Evet. Verimli çalıştım. Öğrenemedim. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Verimsiz çalışıyorsun. Bakışıyorsunuz. Boş yere bakışıyorsun. Demiyorum ki kolaydır. Zordur. Ama kolayı da herkes yapıyor çocuklar. Zoru yapmaktır önemli. Verimli çalışman lazım. Türkçe söylüyorum. Öğrenmen lazım. Ezberlerim, hallederim bu işi. Halledemezsin. Bunu çok denediler. Sana bir atasözü söyleyeyim mi? Sokma akıl 40 gün gidermiş. Hatta o kadar da gitmezmiş. Bir tane daha söyleyeyim. Taşıma suyla değirmen dönmez. Al sana iki tane ipucu. Verimlilik eşittir gol atmak. Eşittir öğrenmek. Verimli çalışmanın yolu, efendim oturarak mı çalışayım, yatarak mı çalışayım, amuda, ne yaparsan yap. Verimliliği belirleyen bunlar değil.
Yatarak çalışırsın, öğrenirsin, hiç sorun yok. Masa başında müzik yok, o yok, bu yok ama öğrenemiyorsun. Demek ki olmadı. Verimliliği gol atmak olarak algıla hep. Çok çalışıyorum, sabahlara kadar çalışıyorum, sınava giriyorum, gene de yapamıyorum. İlk defa duymuyorsun. Evet. Sabahlara kadar çalışıyormuş gibi yapıyorsun. Ezberliyorsun, gol olmuyor. Eğer böyle bir sorunun varsa, sabahlara kadar çalıştım, gene de olmadı, bir yerde yanlışlık var. Kaynaklarında yanlışlık olabilir, sende yanlışlık olabilir. Çalışma biçiminde yanlış, oturmak kalkmaktan bahsetmiyorum. Not almanda hata olabilir. Öğrenmen lazım. Çalışmakla bitmiyor. Çok çalışıyorum, aferin. Öğreniyor musun? Hayır, olmadı. Öğreniyorum. O zaman o çalışmanın adı verimli çalışma.